Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Beyzanur, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Starbucks hakkında bilmediğiniz 7 şey adlı bir video çekmeye karar verdim. Ve hiç girişi uzatmadan hemen videoya geçelim. Öncelikle logodan bahsetmek istiyorum. Logoda sirenler var. Yani bu siren dediğimiz şey ne? Şöyle üzerine saçlarını doğru uzatan, göğüslerini kapanan bir kız modeli görüyorsunuz. Tabii bu yıldan yıla değişmiş bir logo. Her markada olduğu gibi kesinlikle. Bu sirenler daha öncelerde kaptanları, yani denizcileri kışkırtmak için şarkılar söylerlermiş. Onları seslerine doğru getirip büyülerlermiş. Sonra da yüzleri çok çok güzellermiş bu sirenler ve onlara kendilerini aşık ederlermiş. Sonra da galiba onları yiyorlardı. Yanlışsa düzeltirim. Onları da işte o tarafa çekip işte teknenin, geminin yok olmasını sağlıyorlarmış. Normalde zaten iğrenç bir yüzleri varmış sirenlerin. Sadece işte o surata bürünüyorlarmış ki o güzel sesleriyle ve güzel suratlarıyla insanları, erkekleri, kaptanları çekebilmek için kendilerine. Logo hakkında bu kadar size bilgi verebilirim. İkinci olarak bildiğiniz gibi, yani çoğunuzun bildiği gibi sonbahara özel bir içecek satıyor Starbucks. Onun adı da Pumpkin Spice Latte. Evet. Onun adı da Pumpkin Spice Latte. Ama adındaki pumpkin, yani bal kabağı denilen şey, bal kabağı içinde yok arkadaşlar. İçinde çok az bir miktarda bile bal kabağı bulunmuyor. Bal kabağı ile ilgili hiçbir şey yok. Garip. Mesela okullara müfettişler gelir. Ben niye elimi vuruyorum? Mesela okula müfettişler gelir, öyle değil mi? Yani denetlemek için. Bunlar da şöyle bir strateji geliştirmişler. Starbucks'ta çalışan, yani nasıl diyeyim, orada çalışan insanlardan birini, yani o mekanda çalışan değil, Starbucks firmasında çalışan biri geliyor, o tam vuracaktım. O mesela bir tane Starbucks dükkanını denetliyor ama şu şekilde. Sanki oraya müşteri gibi geliyor ve hani olanları gözlüyor. Yani bu taktikle, yani kendi kendilerini denetliyorlar. Yani bu taktikle nasıl herkese aynı davranmaları gerekiyor doğal olarak. Hani bizim müfettiş geleceğini mesela okullardan önceden haber alıp ona göre bir şey yapıyorlar hani. Ama burada sanki müşteri gibi geldiği için her müşteriye aynı şekilde davranmak zorunda oluyorlar. Çünkü belki de işlerinden biri müfettiş. <clears throat> Üçüncü olarak son yıllarda Üçüncü olarak son yıllarda bir aromalı kahve denemesi yapıyorlar. Şeyi araştırmadım. Belki de şu anda yapmış olabilirler. Ama Türkiye'de yok ve hani yapma çabaları sürüyor. Yani bunu deniyorlar. Dördüncü olarak da şöyle bir karşılaştırmayla karşılaştım. Birazcık garip oldu. Bir tane tarçınlı çörekleri varmış ve çok seviliyormuş. Ama neredeyse Burger King'deki bir tane burger kadar kalorisi varmış. Şimdi size kalorisini söyleyeceğim. Alt tarafı bir çörek şu kadar. 480 kalori. 480 kalori. Altıncı olarak filmin ismi. Elimi vurma huyumdan vazgeçemeyeceğim galiba. Yapmamaya çalışacağım, yapmamaya çalışacağım. Altıncı olarak da filmin ismi Moby Dick diye bir, çoğunuz izlemişsinizdir. Ben bunu yelkendeyken izlemiştim. Yelken sporuyla uğraşırken hocamız, antrenörümüz izletmişti bize. Moby Dick filminden alıntı. Moby Dick filminde bir tane Starbucks. Yani herhalde Starbucks değil. Yani Starbucks'ın S'sini atıyorsunuz öyle okunuyor. Starbucks diye okunuyordur herhalde. Şu an hatırlamıyorum çünkü eski bir film ve ben de izleyeli böyle bir 4 sene falan oldu. Bu filmden alıntıymış adı. Aynı filmden, yani bu Starbucks ismi. Aynı filmden, yani bu önce bir kitaptı. Bunu da belirtmek istiyorum. Kitapta başka bir karakterin ismini de düşünmüşler olsun mu diye ama sonunda buna karar kılmışlar. Çünkü S harfi daha çok müşteri çekiyormuş. Öyle bir araştırma varmış bu nedenle. Yedinci ve son olarak da Starbucks'ın blog sayfasında en güzel bahçeye sahip dünyada sıralama yapmışlar. En güzel bahçeye sahip olarak <sighs> toparlayamadım. Yedinci ve son olarak da dünyada en güzel bahçeye sahip olan Starbucks. <laughs> Yedinci ve son olarak da dünyada en güzel bahçeye sahip olan Starbucks dükkanlarının sıralamasını yapmışlar ve şu sonuçlar çıkmış. Birinci, ikinci, birinci falan bizi önemsemiyor. Önemli olan Türkiye asıl bayrakları. İkinci sırada Kadıköy'deki Starbucks dükkanı, üçüncü sırada da Bebek'teki Starbucks dükkanı seçilmiş. Bulabilirsem buraya resimlerini koyarım. Bulabilirim herhalde zaten. Koyarım buraya resimlerini. Gerçekten efsane güzel bir dekorasyonları var. Bahçe şeklinde böyle. Bahçesi çok güzel. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.